Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere şöyle bir program tanıtacağım. Programın adı Tenorshare File Repair gibi bir program adı. Şöyle şu şekilde bir şeyler daha yazıyor ama tam olarak bilmiyorum. Şimdi öncelikle bu program sizin işinize şöyle yarayacak. Hemen şöyle aşağı inelim. Eğer bozuk bir fotoğrafınız varsa bu şekilde bulanık, bu şekilde netleştirebiliyorsunuz. Aşırı pozlanmış fotoğraf veya bozuk, şu şekilde solda gördüğünüz gibi bozuk ve sağ taraftaki gibi net olabilir. Eski fotoğraf veya renksiz fotoğraflarınız varsa renkli yapabilirsiniz. Videolarda da aynı şekilde videoları netleyebiliyor. Bozuk dosyalarınız varsa, eğer açılmayan bazı bozuk dosyalarınız varsa buna atın, düzeltir. Bu şekilde ses onarımı da varmış. Bozuk ses dosyalarınız varsa onarabilirsiniz. Burada da aynı şekilde yazıyor zaten. Şimdi bunu indirelim sizlerle. Hemen şöyle ücretsiz deneyin diyerek bu şekilde indiriyorsunuz. Bunu indirdiğinizde hemen zaten ileri ileri diyerek kurabilirsiniz. İndirdikten sonra setup'ı açtığınızda buradan okudum, kabul ettim işaretleyip yüklemeye basıyorsunuz ve bu şekilde yükleniyor diyor. Yüklenmesini bekliyorsunuz. Evet, bu şekilde yüklendiğinde başlat diyerek programı başlatabilirsiniz. Evet, program bu şekilde açılıyor. Şimdi burada ilk önce inceleyeceğiz bakalım. Video hatalarını düzeltini, videoların açılmaması veya oynatılmaması, videolarda ses olmaması falan filan. Gördüğünüz gibi bu şekildeki sıkıntıları düzeltebiliyormuş. Video kalitesini arttırabiliyormuş. Net olmayan veya bulanık videoları iyileştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2K'dan 4K'ya falan da yükseltebiliyormuş gördüğünüz üzere. Videoları renklendirebiliyormuş. Siyah beyaz bir videonuz varsa bunu renklendirebilirsiniz bu şekilde buradan. Ben şu an video ile alakalı bir şey yapmayacağım. Fotoğraflarda da bakalım. Fotoğrafların açılmaması veya resim okuma hatası. Açılmayan fotoğraflarınız varsa, bozuk dosyalarınız varsa şu şekilde gözüküyor bozuk dosyalar. Buradan atın buraya, bu şekilde düzelsin. Açılmayan fotoğraflarınızı açın. 2K'dan 4K'ya falan yükseltme gibi şeyler oluyormuş. Netleyebiliyormuş fotoğrafları. Aynı şekilde fotoğrafların da rengini ayarlayabiliyormuş. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde renksiz bir fotoğraftan renkli oluyor. Dosyalarımı açılmayan dosyalarınız varsa, bozuk dosyalarınız varsa bazen sıkıntı yaratıyor. Windows açmıyor. Windows'un açması için buraya atın. Buradan düzeltmesini bekleyin. Biraz belki uzun sürebilir çünkü bazı dosyalar uzun sürüyor düzeltilmesi. O yüzden buraya attığınızda dosyalarınızı düzeltebilirsiniz. Aynı şekilde ses için de dosyada düzeltme şeyi var. Ses dosyaları bozuksa, cızırtılıysa, ne bileyim işte böyle kesik kesik falan geliyorsa oraları düzeltebiliyor. Çok fazla çok Sıkıntılı değilse dosyalar, bunları da düzeltebiliyor. Ben fotoğraf düzelteceğim. Şimdi ilk önceki fotoğraf kalitesini arttırın diyor. Mesela buraya geldim. Fotoğraf ekle dedim. Masa üstünden şu wallpaper'ı ekledim. Eklemesini bekliyorum. Evet, bu şekilde ekledi. Şimdi burada gördüğünüz gibi çözünürlük var. Ben şimdi bunun çözünürlüğünü arttırmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bunun orijinal çözünürlüğü 2400'e 3200. Şimdi ben böyle değil de diyelim ki 9600 12800 yapmak istiyorum. Bu şekilde bunu işaretledikten sonra buradan şuraya kaydet bölümü var. Buna basacağım. Masa üstünü seçeceğim. Çünkü masa üstüne kaydetmesini istiyorum. Bu şekilde ön izlemeye de basabilirsiniz ama ben direkt tümünü dışa aktar diyerek bu fotoğrafın 2400'e 3200'den 9600 12800 olması için başlatacağım hemen. Tümünü dışa aktar diyorum ve bu şekilde bunun olmasını bekliyorum. Evet, dışa aktarma tamamlandı diyor. Buradan tamam basıyorsunuz. Şimdi hemen bizim bu dosyayla ikisi arasındaki farka bakalım. Yapmış mı? Wallpaper bu benim orijinal olan, zaten gördüğünüz, bunu ekledim. Bu oluşturulan da enchant olan yani. Buna sağ tık özellikler diyorsunuz. Ayrıntılara geldiğimizde 2400'e 3200 piksel gördüğünüz gibi. Bu orijinal dosya boyutuydu. Şimdi bakalım yapmış olduğu, yani değiştirmiş olduğu programa, ay program diyorum, dosyaya bakalım. Yükseltmiş mi? 9600 12800 yapmış ve yatay dikey çözünürlük DPI şeyleri de artmış gördüğünüz gibi. 9600 piksel, 12800 piksel. Bu şekilde siz de dosya boyutlarınızı arttırabilirsiniz veya netleştirme yapabilirsiniz. Bozuksa düzeltebilirsiniz. Yani sadece fotoğraf için de değil, müzik falan, ses dosyaları olsun, videolar olsun, hepsini bu şekilde ya boyutunu arttırın ya da ne bileyim bozuksa düzeltebilirsiniz. Rengi yoksa rengini geri getirebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, Tenorshare File Repair programında bu şekilde kullanıp hem videolarınızı, bozuk videolarınızı, hem fotoğraflarınız, bozuk fotoğraflar veya boyutunu yükseltmek istediğiniz fotoğraf, belge olsun, ses olsun, bu şekilde bu program ile yapabilirsiniz. Ve buradan herhangi bir cihazdan veri kurtarma falan gibi işlemler de yapabilirsiniz. Sadece hani dosyayı düzeltmekle kalmıyor, veri kurtarma falan tarzı işlemler de yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımda beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.